Kim demiş ki ben sevmem yalan dünyayı?
Leyla!
Buyur kocacığım.
Ben Murat'ı biraz gezdireyim ha?
O bahaneyle kahveye tüyeceksin tabii. Okey midir nedir, o oyundan oynayacaksın.
Olur mu hiç öyle şey karıcığım, kahveye falan gider miyim hiç?
Ben seni bilirim, bilirim.
Canım, ne olur yani bir kerecik gitsek?
Zeynep! 10 dakika sonra evde ol, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Oo, tuttum. Hülya! Hey baloncu!
Şu bıyıklarının haline bak. Git de önce bıyıklarını kestir.
Ne varmış bıyıklarımda? Bıyık bana yakışıyor. Herkes de beni öyle beğeniyor.
Ya! Demek herkes seni böyle beğeniyor. Kimmiş o herkes bakayım?
Leyla'cığım, başlamayalım gene.
Başladık bile. Hadi, bağıracaksın gene. Bağır, bağır. Açılırsın.
Bağırmayacağım.
Bağır canım, bağır! Nasıl olsa bağıracaksın.
Bağırmayacağım.
Bağır, bağır, açılırsın.
Bağırmayacağım!
Kalk, kalk, şenlik başladı,
Aman! Allah!
Ya üstüme varmasana, bağırmayacağım!
Bardağı getir çabuk ol, çabuk! Çabuk kaçırmayalım. Aman kaçırmayalım.
Bağırmayacağım!
Aman!
Komşular duyacak, rezil olacağız!
Oh! Oh!
Bağır dedim, bağır!
Heh, kapat.
Dur, herkes görevini bilsin. Elinin hamuruyla kadın işine karışma.
Ferhat!
Ne var? Bir kapı bile açamıyoruz be! Kimmiş?
Kimseler yok. Kılıbıklar diploması. <laughs> Çok güzel. Diploman gelmiş, gel al.
Hadi ya, nerede? Hadi ver elime. Kılıbık diploması Kerem Yanık. Oh, ulan Ferhat! Sabah olunca çayı demlerim, hanımım uyanır günaydın derim, İyilir buyurun çayınız derim, gönülden sevdim, kılıbık oldum.
Ben bunu çerçeveleteceğim.
Gene başladılar.
Hala şu karyolanın yaylarını yaptırmadılar.
Herife bak be, bisiklet ehliyetiyle kamyon kullanıyor.
Ay yapma. Gıdıklama canım. Ay yapma diyorum be!
Ne?
El alem hiç olmazsa bisiklet ehliyetiyle kamyon kullanıyor. Senin gibi gıdıklamıyor.
Ferhat!
Buyur karıcığım.
Nasıl, zayıflamış mıyım?
Dal gibi olmuşsun karıcığım, dal. Biraz daha zayıflarsan zafiyet gelecek.
Çay yap bana.
Baş üstüne karıcığım. Gölge etme başka insan istemem senden.
Ne dedin? Ne dedin?
Şarkı söyledim karıcığım, şarkı. Hı.
Benim balonlarım vardı. Onları kimler aldı? Mutlu bayramlar vardı. Kim bilir nerede kaldı? Dostumdu benim balonlar. Çocuklar beni anlar. Çocuklar ve o balonlar.
Merhaba anneciğim. Merhaba babacığım.
Merhaba.
Baba suratını niye asıyorsun? Gülsene. Niye suratını asıyorsun babacığım? Gülsene. Gülsene biraz. Ay yapma. Ay yapmasana be deli. Ay yapma diyorum. Ay ay yapma. Yapma, yapma.
Leyla'cığım. Uyan artık. Leyla, bir tanem.
O saat bir daha ötecek olursa pencereden fırlatacağım, haberin olsun.
Bir sabahta vaktinde kalk, saatin ne suçu var?
Bir sabahta kalk, kendin kahvaltını yap, ne olur yani?
Kalk be! Herkes görevini bilsin ya!
Bağırma da uyuyayım, uyuyayım biraz.
Leyla!
Sağır yok, bağırma!
Düğmesi kopuk bir gömleğim be! Kalksan, çayı demlesen, bir sabahta kocanı öperek işe uğurlasan, günah mı girersin be kadın?
Aa, hangi sabah yapmadım? Gece bağır çağır, ortalığı kır geçir, sabahtan Leyla'cığım bir tanem. Yok öyle şey, şimdi bile hırlaşmak için bahane arıyorsun.
Ütülenmemiş de.
Hizmetçi tut ütülesin.
Ne ev, ne hayat!
Beğenmiyorsan gelmezsin. Ben memnun muyum sanki?
Mecnunların çilesi yanmakmış Leyla'ya. Süper devletler gidiyor aya.
Yüzünden düşen bir parça gene.
Biz binemeyiz otobüse, gideriz yaya.
Merhaba.
Merhaba Kerem.
Biz artık saygıyı maygıyı yitirdik. Pataküte girişmeye başladık.
Biz oraya gelemedik henüz.
Evet.
Yapamam zaten, ne kadın dayağı yerim ne de kadına el kaldırabilirim. Baksana 5 kişi öldürülmüş gene.
Karşılıklı yeri göğü inlettiniz. Sizi dinleyelim diye kavgayı bıraktık.
Ben Leyla için mi deli divane olup kendimi çöllere attım?
Ya ben? Aslı için mi üstüme benzin döküp yaktım? Ya kurtarmasalardı?
<laughs> Halimize bakın, top tüfek atın.
Ne var halinizde canım, yatıp kalkıp şükredin evliliğinize.
Ya! Akşam al Leyla'yı bize gel. Yüz yüzden utanır derler, sizin yanınızda kavgayı sürdüremez Aslı. Barışmaya mecbur olur.
Olur, razı edebilirsem gelirim.
Eyvallah, tamam. İyi günler.